Ben buradan çıkıyorum.
Ben mi süreceğim gene?
Evet. Daha sonra da ben
E, güzel sürüyorum ya. Sizden mi?
Yolcunu aldın mı? Kapısını kapatsın. Debriyaj. Debriyaj hafiften bırak. Debriyajı hiç bırakma. Hep öyle kalsın. Hızını alana kadar. Heh, debriyajı şimdi bırak.
Bırak.
Heh. İlerle. Baş debriyajı ikiye al. Debriyajı bırakmıyorsun. Gaz aynı şekilde. Debriyajı yavaş yavaş bırak. Heh. Debriyaja bas. Bak döneceğin zaman debriyajlara bas.
Hı, ama fren
Bas çünkü bak hızını alamıyorsun ya, böyle hoplatırsın arabayı.
şu an bir.
Bu tarafa al, bu tarafa doğru böyle yapacağım.
Ben sanki onu eldivenle.
Debriyajı bırakma. Debriyajı bırakırsan stop edersin. Debriyaja basılı tut. Bekle, bekle, bekle. Peki devam et. Her zaman solunu kontrol et, araba gelmesin aynadan.
Bıraktım debriyajı.
Tamam, şuradan yavaşça. Debriyaja basılı tut. Araba geliyor mu bak.
Gelmiyor.
Şu an üçle kalkmaya çalışıyoruz.
Hı.
Bak boşal.
Evet evet.
Heh, senden tarafa çek, ileri alacaksın.
Trafikten kaçmak için uzun diyorlar.
Heh. Tamam. Şimdi şöyle ilerle.
Bir de mi gideyim?
Bir de git, bir de. Bir, bir de iyice bir alış.
Geçeyim sağa.
Sol doğru geç. Bir Bulem gelsin sonra bakayım. Bulem nasıl yapacaksa.
Ulan.
Bilmiyorum ben de.
De debriyaja bas, boşal. Arabayı düzle.
Ben, ben debriyaj debriyaj.
Düzle arabayı. Düzle. Düzle. Düzle.
Ben çöpe çarptım.
Tamam.
Şimdi bende.
Şimdi.
Tamam.
E, arabayı stop et. Bir kendini öne al.
Bu bir şey değil mi? Bu ben şey falan debriyaj debriyaj bilmiyorum ha.
Bire şey yap. Bas.
Ben be, debriyaja.
Hayır, kontağı çevireceğim.
Ben, ben debriyajı basayım mı?
Debriyaja değil. Şeye basarsın, dur. Bekle bir. Ben uzan.
Sen de bak.
Şimdi çevir yavaş.
Döndür.
Yavaş çevir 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 çevir.
Yerde cam var. Hızlı çevir.
Çevir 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 çevir. Hı. Bekle, bekle.
Ay sen de süreceksin.
Düzlesin şöyle hafiften.
İyi.
Bekle. Çevir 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 çevir. Çevir çevir çevir. Tamam. Bekle. Düzle şimdi yavaşça. Bekle, döndür, döndür, döndür. Döndür. Ha, bekle, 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 bekle. Döndür, döndür, döndür. Tamam. Düzle şimdi arabayı. Burnunu düzle. Tamam.
Şey, şey döndüreyim yoksa biraz daha gideyim.
Biraz daha gidiyoruz.
Bilirsiniz. <laughs>
<laughs> Yoksa ölürsünüz.
Döndürüyorum.
Bekle. Yavaşça döndür şimdi. Ya döndür, döndür, döndür. Yavaş. Döndür, döndür. Ha.
Bak bir tane araba gelmiş orada.
Biraz düz yap, düz yap, düz yap.
O da tam o da sürecek galiba.
Aha onlar da sürmeyi öğretecek beni.
Biz biliyoruz kardeş.
Yok.
Bekle.
Şuraya geldim döneceğim.
Çukura ortala.
Hemen de şoför modundanmış Allah'ım.
Hmm.
<laughs> Kamil mi?
Heh, güzel. Sol tarafa dikkat et. Araba var mı? Her zaman çıkarken, dönerken arabaya bak.
Aa, araba var. Aa, araba var.
Bakın belki o bizden önce çıkar. Tamam, hızlan biraz. İkiye tak. İki sola doğru çekeceğiz biliyorsun. Ha. Tamam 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 tamam.
İyiymiş o.
Daha zorlandı sen.
Hızlı kalkacak.
Heh, tamam, bir şey olmaz.
Ya birazcık böyle gelirse bak.
Şey biraz fazla bastım gaza değil mi?
Bir şey olmaz. Sola dikkat et. Araba var mı? Araba.
Yok.
Üçe taktın yine.
Bir.
Çok hızlı takıyorsun oğlum vitesi.
Şey baba bunun vitesi bir değişik ya.
Kendine doğru çek, acele etme. Kendine doğru çek, ileri al. Hafiften böyle. Git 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 git. Gaza basma. Sadece debriyajı bırak.
Hı, güzel oldu şimdi.
Güzel. Döneceğin zaman arabaya dikkat et.
Dönüyorum. Bak video çekiyor.
Adam neye çarpacak? Aa, ben de sonra dışarı çıkayım, Oğuzhan çarpsın. Sürsün, ben de dışarıdan çıkayım.
Hmm, çok yakın. Çok yakın attım biraz.
Debriyajı biraz sert bırakıyorum, arkamdan servis. Bak video çekiyor.
Ses sistemi var herhalde.
Bir şey ezdim ama.
Ha? Ha.
<laughs> Geberdi. <laughs>
Ya birazcık idare edecek yani.
Aa bak bir tane daha geldi. Çoğalmadan anneme de mi göstersin?
Sağda. Sağda.
Şu ama
Bekle. Sola doğru. Sola doğru. Tamam tamam tamam. Bekle. Tamam, sola doğru.
ya fark edecek ama geri geri gelmesin.
Evet. Bak buradan dönüyor.
Adam beni çarpacak. Ama ben de sonra dışarı çıkayım, Oğuzhan çarpsın. Sürsün, ben de dışarıdan çıkayım.
Hmm, çok yakın. Çok yakın attım biraz.
Debriyajı biraz sert bırakıyorum, arkamdan servis.
Hmm, biraz sağdan gel ki dönmen rahat olsun.
Ben iki dakika beni şoför bey şurada bırakabilir mi?
Amcaya çarpmayak sonra.
Amca da biraz ilerlesin canım.
Daha bekle.
Bir debriyaja bas. Bekle, bekle. Debriyaja basılı tut, basılı tut. Hafiften, hafiften gaz, hafiften gaz.
İyi de ben buraya debriyajsız dönüyordum.
Debriyaja bırak.
Durayım mı şurada? Böyle annem sürecek mi?
Ben dışarı çıkacağım.